Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Şimdi bugün böyle farklı bir model yapacağız. Öncelikle şöyle bir zincir çektim ben. İkinci zincirimi çekip üçüncü zincirimi çektim. Şöyle ipimi uzattım. İkinci zincirime batıyorum. Arkadaşlar ben 4 kere batacağım. Sizler isterseniz 3 kere de batabilirsiniz. Şimdi şöyle dibinden tuttum. Arasından geçirdim. Tuttuğum yere battım ve kapattım. Şöyle yine 4 kere batıyorum. Dibinden tuttum, aradan geçirdim, tığımı tuttuğum yere battım ve bir zincir. Tekrar ipimi uzatıyorum ve tam dibine 4 kere batıyorum. Ve tekrar fındığımı kapattım. 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Toplamda şu an 5. fındığım. İpimi doladım. 1, 2. 2 geriye gelip batıp fındık yapıyorum. Arkadaşlar sizler isterseniz beyaz renk ip de kullanabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi yine şöyle tepeye fındığımı yapıyorum ve bir yana battım. İkili fındığımı kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fındık yapıyorum ve bir yana batıyorum ve fındıklarımı kapattım. Şimdi lifimi çeviriyorum. 1, 2, 3. 3 sıra yaptığım için şöyle tekrar ilk sıraya başlarken bir fındık yapıp kapatıyorum.
Tekrar üzerine bir fındık yapıyorum ve bir yana battım ve fındıklarımı kapattım. Arkadaşlar bu şekilde enini 3'tü, boyunu da 3 olacak şekilde örelim. Arkadaşlar şimdi şöyle tamamladım. Mor renk ipimi elime aldım. Herhangi bir köşesine batıyorum. İpimi sabitledim ve fındık yapıyorum. Dediğim gibi ilk sıraya başlarken öncelikli olarak bir fındık yapıp kapatıyoruz. Ve üzerine tekrar bir fındığımızı daha yapıyoruz. Ve bir yana batarak bir fındık daha yapalım. Şimdi oluşan ikili fındığımı kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fındık ve yana bir fındık. Ve fındıklarımı kapattım. 1, 2, 3, 4. Yine bir yana battım. 3, 4 ve fındıklarımı kapattım. Şimdi lifimi çeviriyorum. Tekrar sırama başlıyorum. İkinci sıramı örüyorum şu an. Mor renkteki ipimde bir fındık yapıp kapattım ve üzerine bir fındık daha yapıyorum. 4 kere battım, ipimi doladım ve bir yana batıyorum. Ve ikili fındığımı kapattım. Tekrar tepeye bir fındık. İpimi tığıma doladım, bir yana battım ve ikili fındığımı kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fındık ve bir yana bir fındık Ve kapattım. Arkadaşlar şöyle birlikte iki sıra ördük bile. Şimdi yine üçüncü sırama başlıyorum. Her sıranın başlangıcında dediğim gibi bir fındık yapıp kapatıyoruz. Ve üzerine bir fındık daha yapıyoruz. Daha sonra yana batarak tekrar bir fındık yapıyoruz. Ve oluşan ikili fındığımızı kapattık. Tekrar tepeye bir fındık, yana bir fındık. En başlarda üst üste iki fındık. Arkadaşlar şu an birlikte 3. sıramızı örüyoruz. Böyle bir 8 sıra örüp bakalım boyutuna. Arkadaşlar böyle toplamda 2, 4, 6, 8. 8 sıra ördüm. Şimdi şurada yapmış olduğum işlemin aynısını burada karşısında ve burada ve burada yapacağız. Zaten aynı işlem, farklı bir işlem yok. O yüzden buraları da tamamlayalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bu kısmı birlikte örmüştük. Zaten farklı bir anlatımı yoktu. Buraları da siz tamamlamıştınız. Ben şimdi şöyle şu kısımları ördüm. Şu kısmı da birlikte örelim. Şimdi ipimi tığıma sabitledim. En köşenin bir altına batıyorum ve fındık yapıyorum hemen. Yine her zamanki gibi sırama ilk başlarken bir fındığımı yapıp kapattım. Ve üzerine bir fındık daha yapıyorum. Ve bir yana battım. Ve ikili fındığımı kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fındık yapıyorum. Ve bir yana batarak bir fındık daha yapıyorum. Ve ikili fındığımı kapattım. Arkadaşlar bir tepeye bir yana şeklinde şöyle şu kısma kadar örelim. Arkadaşlar şimdi şöyle şu dörtlü araya bir tane kala yine tepeye bir tane fındık yapıyorum. Bir yana bir fındık Şimdi şu dörtlü arayı atlayıp bir yana bir fındık yapıyorum. Toplamda 3 adet fındığım oluştu. 3 fındığımı birlikte kapatıyorum. Ve şimdi yine tepeye bir fındık, yana bir fındık yapacağız. Tepeye bir tane yaptım. Şimdi yana battım. Tekrar bir fındığımı yaptım ve kapatıyorum. Şimdi yine tepeye bir fındık, yana bir fındık şeklinde şöyle köşeye kadar örelim. Pardon, köşeye kadar değil, köşenin bir altına kadar örelim. Arkadaşlar dediğim gibi köşenin bir altına kadar ördüm ve lifimi çeviriyorum. Şimdi bir sıra örmüştüm. İkinci sıramı öreceğim. Dediğim gibi ilk sıraya başlarken her zaman önce bir fındık yapıp kapatıyoruz ve üzerine ikinci fındığımızı yapıyoruz. İpimi tığıma doladım ve bir yana batıyorum. Ve ikili fındığımı kapattım. Tekrar tepeye bir fındık ve yana bir fındık. Yine oluşan ikili fındığımı kapatıyorum. Arkadaşlar bu şekilde yine şöyle şu arayı tekrar göstereyim. Şöyle şu buraya kadar örelim. Arkadaşlar yine gördüğünüz gibi şu araya bir adet kala. Öncelikle şöyle tepeye bir fındık yapıyorum. Bir yana batıp bir fındık yapıyorum. Ve şu dörtlü arayı atlayıp bir yana batıyorum. Ve üçlü fındıklarımı kapattım. Buradan sonrası yine aynı işlem. Tepeye bir fındık yapıyoruz. Ve bir yana batarak bir fındık daha yapıyoruz.
Ve ikili fındıklarımı kapattım. Arkadaşlar şimdi yine şöyle köşeye kadar örelim. Gördüğünüz gibi şöyle köşeye kadar ördüm. İki sıramı tamamladım ve lifimi çeviriyorum. Üçüncü sıramın en başındayım. Bir fındık yapıyorum. Kapattım. Üzerine bir fındık daha yapıyorum. Ve bir yana battım. İkili fındığımı kapattım. Tepeye bir fındık ve yana bir fındık. Tekrar tepeye bir fındık ve yana bir fındık. Araya bir tane kaldı. O yüzden şöyle tepeye bir fındık yapıyorum. Bir yana batıp bir fındık yapıyorum. Arayı atlayıp bir yana batıyorum. Ve üçlü fındıklarımı kapatıyorum. Şimdi yine tepeye bir fındık ve yana bir fındık. Arkadaşlar köşeye kadar örüp ipimizi keselim. Arkadaşlar bu kısmı tamamladık. Şimdi mor renk ipimi aldım. Yine en köşenin bir altına batıyorum. Yine fındığımı yapıyorum. Bir fındık yapıp kapattım. Üzerine tekrar bir fındık yapıyorum. İpimi doladım ve bir yana battım. İkili fındığımı kapattım. Tekrar tepeye bir fındık. Bir yana bir fındık.
Dörtlü arayı atlayıp bir yana batıyorum. Burada da bir fındığımı yaptım. Ve üçlü fındıklarımı kapatıyorum. Tepeye bir fındık ve bir yana bir fındık. Fındıklarımı kapattım. Tepeye bir fındık yapıyorum. Ve bir yana battım. Bir fındık yapıyorum. Şimdi lifimi çevirdim. Yine sıramın en başındayım. O yüzden bir fındık yapıp kapatacağım. Üzerine tekrar bir fındık yapıyorum. Bir yana battım. Bir fındık yapıyorum. Dörtlüyü atlayıp bir yana battım. Ve yine bir fındık yapıyorum. Oluşan üçlü fındığımı kapattım. Tekrar tepeye bir fındık ve bir yana bir fındık. Şimdi tekrar yine lifimi çeviriyorum. Şimdi arkadaşlar bitim noktası olduğu için üst üste iki fındık yapmayacağım. Çünkü en son kısım artık bitim noktası. Normalde hep sıraya başlarken iki fındık yapıyorduk. Şimdi şöyle bir fındığımı yaptım ve köşeye battım. Bir fındık yapıyorum ve oluşan ikili fındığımı kapattım. İpimizi keselim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu an modelim çıktı. Şimdi kenar yapımına geçeceğiz. Ben beyaz renk ip tercih ettim. Şimdi lifimin herhangi bir kısmına batıyorum. Şöyle şuraya batayım. Şimdi yine bir tane fındık yapıyorum.
Fındığımı kapattım. Şöyle bir yana batıyorum. İpimi çektim. Şimdi 1, 2, 3, 4. 4 zincir çektim. Bir yana battım. Şimdi yine 1, 2, 3, 4. Fındığımı yaptım. Arkadaşlar ipimi tığıma dolamadan şöyle bir yana battım ve sabitledim. Şimdi yine şöyle 4 zincir çekiyorum. Arkadaşlar şöyle denk geliyor. Şuraya batayım ben. 1, 2, 3, 4. Dörtlü fındığımı yaptım. Bir yana battım. Yine 4 tane zincirimi çekiyorum. Bir yana battım. Dörtlü zincirimi battığım kısma bir fındık yapıyorum. Fındığımı kapattım ve bir yana battım. Yine 4 zincir çekiyorum. Bir yana battım. Aynı battığım kısma 4 kere batıp bir fındık elde ediyorum. Fındığımı kapattım. Zincir çekmiyorum arkadaşlar ya da ipimi tığımı dolamıyorum. Bir yana battım. 1, 2, 3, 4. Dörtlü zincirimi battığım kısma fındığımı yapıyorum. Bir yana battım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Fındığımı kapattım. Bir yana battım. 1, 2, 3, 4. Yine bir yana battım.
Aynı battığım yere tekrar batarak fındık yapıyorum. Bir yana batıp fındığımı sabitledim. 4 zincirimi çekip bir yana kaydım. Arkadaşlar birlikte şöyle şu kısma kadar ördük. Şimdi bütün kenarını burada anlatmış olduğum gibi bütün kenarını dolanalım. Ben böyle bir kenar yapımı tercih ettim. Sizin bildiğiniz farklı bir kenar yapımı varsa da yakıştırırsanız lifinizi onu da tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi şimdi bütün kenarı bu şekilde dolanalım. Arkadaşlar kenar yapımım bitti. Görmüş olduğunuz gibi lifimiz tamamlandı. Farklı şekilde çok güzel bir lif modeli oldu. Kanalıma destek için aşağıdaki abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Yorum yapmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize kolay gelsin.